bir nokta beş motorlu hibrit Egea ne yakar? beş buçuk litre yakar arkadaşlar. <laughs> Cevap kısa ve net. Yani bu araba şehir içinde de ortalama beş litre ile altı litre arası, şehir dışında da normal kullanımlarla beş litre ile altı litre arası yakar. Bunun ortalaması da beş buçuk litredir arkadaşlar. Ortalama hız yirmi. Dur kalk trafiğin içerisindeyiz. Gene gördüğünüz gibi beş nokta sekiz litre yakıyor. Otobana çıkıp yüz on yüz yirmi ile gittiğinizde de, e, bu şekilde bir yakıt tüketiyor. Yani bu arabayla tüketim bu. Tabii, e, otobana çıkıp daha yüksek hızlarla, yani, e, yüz elli yüz altmış gibi hızlarla vesaire seyahat ederseniz elektrik motorunun desteği azalacağı, hatta hiç olmayacağı için yakıt tüketiminiz artar. Ama onun dışında normal bir kullanıcı dediğim gibi beş litre ile altı litre arasında bir tüketim sağlar. Ortalamada da göstergede göreceğiniz genelde beş buçuk litre civarıdır.